Bir erkeğin ne amaçla bunu istediğini önce konuşarak anlamak gerekir. Bu sırada o konuştuğunda yüzünde ne gibi mimikler yaptığına dikkat ederiz. Bazen erkek olsun kadın olsun insanlar istenmeyen mimiklerle konuşurlar. Alınlarını istemedikleri, kendileri fark etmedikleri şekilde asimetrik veya simetrik kasabilirler. Devamlı kaşlarını kaldırıp alınlarında derin çizgiler oluşmasına neden olabilirler. Kaşlarını çatıyor olabilirler sürekli. Çok derin iki kaş arasında çizgileri olabilir. Veya kaz ayakları vardır göz çevresinin dış kısmında. Bunların hangisinden çok şikayet ettiği, kendisi şikayet edebilir, bu konu ayrı. Bir de bizim gözlemlediğimiz yüzüne çok iyi ifade vermeyen, daha sert görünen, o yüzü yumuşatmak, daha sakin göstermeye yarayan bir ifade vermek için bu botoks uygulamasını sıklıkla erkeklere de uyguluyoruz. Aslında burada amaç o yüze daha dingin bir hava vermektir. Genelde kadın erkek arasında fark yoktur ama aşırı dozlar kullanmamak, kaşın çok fazla yukarıya kalktığı durumlardan kaçınmak önerilir.